Merhaba arkadaşlar, Püf Noktalı Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarında içinizi serinletecek kolay bir içecekle karşınızdayım. Hemen yapımına geçiyorum. Bunun için dondurulmuş böğürtlene ihtiyacım var ve bir poşet hibiskus kuşburnu çayım var ve bir adet de kavanoza ihtiyacım var. Önce çayımızı demleyerek işe başlıyoruz. Kavanozuma çayımı aldım. 2-3 adet içine limon tuzu attım arkadaşlar. Ekşi sevenler için, ekşi sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ve kavanozumun 3'te 1'ine gelecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Ve çayımı demlemeye bırakıyorum. Ve çayımın demlenip soğumuş olması lazım. Soğuyan çayımdan poşetimi alıyorum. Ve içine 3 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Tatlı sevenler bir kaşık daha fazladan şeker ilave edebilirler. Ve bu şekilde karıştırdıktan sonra 7-8 adet böğürtlenimi ilave ediyorum. Ve ardından yine 7-8 adet buz ilave ediyorum. Şimdi kapağımı kapatıp güçlü bir şekilde çalkalıyorum. Üzerinin köpük köpük olması lazım. Bakın köpürmeye başladı ve karıştırmaya devam edeceğim. 6-7 dakika hemen hemen bu şekilde karıştırdıktan sonra içeceğimiz hazır. Hemen bardağıma birkaç tane daha buz ilave edip içeceğimi bardağıma boşaltıyorum. Tadı da rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Ve içeceğimiz hazır. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.